Aa, arkadaşlar siz de duyuyor musunuz sesi? Duymuyor musunuz? Bazı arkadaşlarımız diyor hocam çabuk anlatın cebirsel ifadeleri. Özledik sizi. Anlatayım mı? Hemen geliyor arkadaşlar. Hemen. Şimdi cebirsel ifadeler en az bir bilinmeyen. En az neymiş arkadaşlar? Bir bilinmeyen. En az şunu böyle şey yapalım. En az bir bilinmeyen bir işlem içeren. En az bir bilinmeyen ve bir işlem içeren ifadelere cebirsel ifadeler denir. Cebirsel ifadelerde sayıları temsil eden harflere, sayıları neymiş? Sayıları temsil eden harflere değişken bilinmeyen deniyormuş. Değişken ve bilinmeyen deniyormuş. Bir sayının iki katının, arkadaşlar bakın bir sayı varmış. Diyor ki bize bu sayının iki katı, arkadaşlar biz o zaman ne diyoruz? Değişkenlere x diyebiliriz, y diyebiliriz, a diyebiliriz, z diyor. Bilinmeyen ya arkadaşlar biz x, y, z, a, z, a, b, c, d, İrem'in i'si, Fatma'nın f'si, her şeyi kullanabiliriz. Ben x kullanıyorum. Diyorum ki bir sayının iki katı, bir sayımız neymiş? X. Bunun iki katının 3 fazlası deyince böyle bir şey yazmaz mıyız? Evet. O zaman bizim neymiş? Buymuş cebirsel ifademiz. Cebirsel ifadede x'imiz nedir? Bir bilinmeyendir. Değil mi arkadaşlar? Şimdi gelelim terim ve katsayı. Bir cebirsel ifadede bir sayı ile bir veya birden fazla değişkenin çarpımına terim denir. Terimlerde çarpım durumunda bulunan sayıya katsayı denir. Neymiş? 5x ifadesinin x bilinmeyen, 5 ise katsayısıdır. Şimdi biz hemen şöyle 5x. Biz ne demiştik x'e? Bilinmeyen. Bilinmeyen. Buna 5'e katsayı demiştik değil mi arkadaşlar? Şimdi gelelim buraya. Şurada ne verilmiş? İki tane bize bilinmeyen verilmiş. Bunlardan biri x ve y'dir. Şimdi bize ne diyor? Bunları inceleyiniz. Bir bilinmeyenimiz pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Bunları bilmiyoruz. Ama neyi biliriz? Birinin baş katsayısı 5, diğerinin 2 olduğunu bilebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Terimlerini sorarsa biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Terimler 5x bir terimdir. 2y bir terimdir. Eksi 7 bir terimdir. Bak eksiyi almayı unutmayın arkadaşlar. Eksi çünkü 7'ye ait bir şeydir. Sabit terim deyince arkadaşlar ne var sizce? Sizce sabit terim nedir? Değişkeni bulunmayandır. Ken yok. Yani hep zaman var. Mesela 5x artı 4'te sabit terim 4'tür. Bakın arkadaşlar bir bilinmeyen yok önünde. Bu bir sabit terimdir. Ama şu nedir? Bilinmeyen. 5 neydi? Katsayı. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen bakalım. Sabit terim bir katsayıdır. Aa, ne demiş? Sabit terim bir katsayıdır. Diyor ki bu ifadede katsayılar neydi? Arkadaşlar biz size ne diyorum? Bu bir terimdi, bu bir terimdi demiyor muydum? Aa, ama diyor ne demiş? Bir örnek vermiş. Diyormuş ki sabit terim içinde eksi 7 bir katsayıdır. Eksi 7 bir katsayıysa buradaki katsayı kaçtı? 5 değil mi? Ben size bunu öğretmiştim. Şimdi gelelim Diyor ki bir terim ile bir terimli cebirsel ifadeyi çarpma. 6 ifadesiyle 2x ifadesini çarpalım. Arkadaşlar bunlar basit, siz yaparsınız. 6 çarpı 2x yapınca kaç yaparız? 12x. 3x de 5x'i çarpalım arkadaşlar. Önce 3 çarpı 5 yapalım değil mi arkadaşlar? 15. X çarpı x ne yapar arkadaşlar? X kare yapmaz mı? Bu da yapmaz mı 15x kare? Evet. Hadi şimdi gelelim katsayılar çarpımına. Eksi 4 ile 2'ye i çarpalım. Arkadaşlar biz önce katsayılar çarpımını yapıyorduk dedik değil mi? Eksi 4 çarpı 2 eksi 8. X çarpı y, x çarpı y şeklinde yazılır. Bakın arkadaşlar bu bir katsayıdır. Bunlar bir bilinmeyendir. Hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar şunu yapalım. Ne yaparız bunu? Dağıtma kuralını yapıyoruz değil mi arkadaşlar? 5 kere 7 35x. 5 kere 2'ye 10y diye yazılır değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi gelelim aşağıya. Eksi 2x'i yine dağıtalım. 2x çarpı x, x çarpı x, x kare. Eksi 2 önüne koy. Eksi 2x kare. Eksi 2x çarpı 3 eksi 6x. Şimdi gelelim şuraya. Cebirsel ifadeleri çarpanlara ayırma. Şimdi arkadaşlar bize bir 3x artı 6 denklemi verilsin. Şimdi bize de burada ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bunların en mesela 3 ile 6'nın EBOB'unu bulalım. Nedir arkadaşlar EBOB'u? 3 değil mi? O zaman bunları 3 parantezine alırsak, x ile neyi çarparsak, x ile hangi sayıyı çarparsak 3x yapar? X'i. 6 ile 3 ile hangi sayıyı çarparsak 6 yapar? 2 artı 2 şeklinde ayırabiliyoruz. Şimdi bunu çarpanlara ayıralım arkadaşlar. 9 ile 12'nin EBOB'u kaçtır arkadaşlar? Hemen buraya yazalım. 2'ye bölünür. Ne yapar? 6. 2'ye böl 9. 2'ye böl 3. 2'ye böl 9. 3'e böl 3. 3'e böl 3. 3'e böl 1 yapar değil mi? Bakın buymuş. O zaman 3'e parantezinde alabiliriz. 3'ü hangi sayıyla çarparsak 9x yapar? 3x ile değil mi? 3'ü hangi sayıyla çarparsak 12 yapar? 4 ile değil mi? İşte bu böyle ayrılıyor. Arkadaşlar bunu anlarsanız daha farklı şekilde anlatabiliriz. Onlar da farklı videolarda gelecektir. Şimdi şunu yapalım. Hemen biz çözüyoruz. İfadesinin çarpanlarına ayrılmış biçimi. Arkadaşlar bize burada sizce EBOB'umuz kaçtır? Ben hemen bakınca 28 sanki 4'e de bölünüyor. 8 de sanki 4'e bölünüyor. Bir 4 parantezini alalım arkadaşlar. 4 çarpı kaç 8 eder? 2x kare yapar değil mi burası? 28 7 kere 4 28. O zaman 7x yapmaz mı? O zaman 4 parantezinde. Aa, bunda 4 parantezi yok. Aa, bu da buna eşit değil. Çünkü burada x kare var. Burada öyle bir şey yok. Ama bakın arkadaşlar şurada bir x var, şurada bir x var. Biz bunları da bir ortak paranteze alamıyor muyuz? 4 çarpı x yaparsak şuradan bir x azalttığımız için 2x, buradan bir x azalttığımız için artı 7 olarak çıkmaz mı? Aha, 4x artı 2x artı 7. Bu olmuyor mu arkadaşlar? Hemen illaki bu sonuç olacak değil. X'i de çıkartabiliyorsak çıkartıyoruz. En küçük hale getiriyoruz burayı. En sade Hale getirilir. Parantez içi. Tamam mı arkadaşlar? Hemen özdeşlikleri de anlatıp bitirelim. Artık videolarımız son bulacak. Bugün çünkü bu döneme kadar anlattığımız konular bunlardı. Sonraki notlarımız gelecek arkadaşlar. Şeye başlayacağım galiba. Geometride alan. Alan nedir? Ölçme birimlerine anlatmayı düşünüyorum. Onlar da inşallah birkaç gün içinde yükleriz. Eksik olduğunuz konular, hangi konuda yapamıyorsanız onları da bana iletin. Hemen başlayalım. Özdeşlikler. Bilinmeyenin yerine yazılacak her gerçek sayı değeri için doğru olan eşitliklere özdeşlik denir. Özdeşlikler içerdikleri değişkenlere verilecek bütün gerçek sayılar için, denklemler ise bazı gerçek sayı ve sayılar için doğrudur. Şimdi diyor ki bu özdeşlik midir? Arkadaşlar sizce bu özdeşlik midir arkadaşlar? Özdeşliğin kuramında ne diyordu bize? Özdeşlikler içerdikleri değişkenlere verilecek bütün gerçek sayılar için. Bütün gerçek sayılar için, bütün gerçek sayılar için, sağlayacak. Arkadaşlar o zaman biz bunu bir paranteze alalım. Çünkü en sade hale getirelim de x x'e eşit oluyor mu? Amacımız onu bulmak. Çünkü x'e 1 verince de 1 olacak. Orası karşı taraf. O zaman biz bunları ne yapacağız? İki tarafta da aynı bilinmeyen kalacak ya da aynı sayı kalmak zorunda. O zaman biz bunu x parantezine alabiliyorduk değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar x alınca ne yapar? 2 artı x yapmaz mı? Aa, bura buraya eşit. Aa, şuraya şuraya götürsek x eşittir x olur arkadaşlar. Evet, bu bir özdeşliktir. Gördünüz mü arkadaşlar? Şurada da şöyle anlatmış, isterseniz bakabilirsiniz. Hemen geçiyorum aşağı tarafa. Arkadaşlar burayı yine ne yapıyoruz? 3x artı 8 değil mi arkadaşlar? Bu bir özdeşlik midir diyor arkadaşlar. Biz burayı bir parantez içine alabiliyor muyuz? Hayır. O zaman bu bir özdeşlik midir sizce arkadaşlar? Hayır değildir değil mi? Özdeşlik değil. Denklem midir? Ona bakalım. Arkadaşlar mesela biz burayı denklem için ne yaparız? 3x artı 8 eşittir 2x artı 2 değil mi? Biz bir bunu buraya götürelim. Bunu buraya gönderelim. Bunu buraya gönderelim. X eşittir eksi 6. Evet, bu bir denklemdir. Değil mi arkadaşlar? Hemen gelelim. Aa, biz tam kareleri açabiliyor muyuz? X artı y'nin karesini bulabiliyormuşuz. Biz bunu nasıl açıyoruz? X kare artı 2xy artı y kare olarak açabiliyor muymuşuz? Evet, bunu ezberleyin. Mantığına kavrayın. Birincinin karesi artı birinci çarpı ikinci, 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi olarak çıkar. Ha, bunu hemen açalım. 2x'in karesi 4x kare için 2 çarpı artı 2 çarpı birinci ve ikincinin çarpımı ne yapar? 6x artı çarpı 2 yapmamıza gerek yok. Zaten 2 buraya yazmışız. Artı ikincinin karesi 9. Aa, bakın arkadaşlar, şurayı da çarparsak 12 yapar. Aa, bura oraya eşit oluyor. Anladık değil mi? Evet.
Ha, şunu yapalım arkadaşlar. Eksi olunca ne yapacağız? Bu sefer hani eksi olacak. Sonuç olarak değişen bir şey yok. Birincinin karesi. Arkadaşlar birincinin karesi 4x kare. Birinci çarpı artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci eksi 6x artı ikincinin karesi 9. Aa arkadaşlar 4x bunu nasıl yazarız? Eksi 12x artı 9. Aa evet, bu bizim dediğimiz konuydu. Değil mi arkadaşlar? Hemen şuraya bakalım arkadaşlar. A kare eksi B kare. Arkadaşlar hiç yukarıya bakmaya gerek yok. Bunu ben size söyleyeyim mi nasıl? A eksi B çarpı A artı B. Oo, hocam ben karıştırıyorum mu diyorsunuz? Hemen isterseniz çarpalım arkadaşlar. A kare. A çarpı B. A artı B. Eksi A çarpı A, eksi A B. B eksi B çarpı B eksi B kare. Aa hocam evet. A kare eksi B kare oldu. Evet, sizin dediğiniz yöntem doğruymuş. Bunu ezberleyelim arkadaşlar. Ve size hepinize başarılar diliyorum. Biz ne işledik? Üslü sayıları işledik değil mi arkadaşlar? O köklü ifadeleri işledik. Cebirleri işledik. Olasılığı işledik. Ondan sonra ne bir şey daha işlemiştik sanki arkadaşlar. Üslü, köklü, cebir, ondalık gösterimi, EBOB, EKOK. Bakın arkadaşlar çok video işledik. Artık diğer farklı konulara geçeceğiz inşallah. Hepinize kolay gelsin diliyorum. İyi günler.